Düşman toprağa girdi, tamamıyla toprak oldu. Bu ise Tuzla'ya düşüp tamamıyla arındı. Düşman, yani bu Allah dostlarına, peygamberlere, Allah dostlarına, mürşitlere, sufilere, dervişlere düşman olan kimse. Nefis, şeytan, nefsani hareketler, şeytani hareketler, bu tip tavırlar, kibir abidesi olmuş, kötülüğe düşmüş, dünya sevgisine tapınır olmuş. Bunların toprağa girmesi, tamamen toprak olması, bu onların bu kötülüklerinin ve nefislerinin bu dünyaya ait olması. Sen düşman oldun Allah dostuna, bu dünyaya aitsin. Toprak oldun, bir hiç mesabesinde kaldın. Kafir olarak göçtün gittin. Kafir olarak göçtün gittin. Sen bir mümine düşman oldun. Bu dünyaya ait. Kafir olarak göçüp gittin. Çünkü düşman toprağa girdi, tamamıyla toprak oldu. Bu ise yani o veliler, o mürşid-i kamiller Tuzla'ya düşüp tamamıyla arındı. Yani onlar dünya malına düşmediler, şana şöhrete düşmediler. Onlar kibre düşmediler. Şan şöhret peşinde koşmadılar. Dünyevi emeller peşine koşmadılar. Onlar dünyayı bir gerekli malzeme gibi gördüler. Dünyayı sevilecek, tapınılacak bir şey olarak görmediler. Kibri kafirlere yaptılar. Müminlere yapmadılar. Dostlarına yapmadılar. Dervişlere yapmadılar. Tepeden bakmadılar dervişlere. Onlar nefislerini terbiye ettiler. Burada çünkü Tuzla diyor ya, Tuzla'ya düşüp tamamıyla arındılar. Tuzla'ya düşmek, o kişinin eski dilde tuzlaya düşmek, çünkü tabirdir bu. Tuzlaya düşmek, kişinin bir üstada tabi olup bir yola girip veyahut da Kur'an ve sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışıp nefsiyle mücadele edip, nefsini kötü huylardan arındırma, nefsini dünya sevgisinden arındırma, şatahattan, şatafattan, gösterişten arındırma, bilhassa müminlere karşı tevazulu, hoşgörülü davranma, müminlere karşı alçak gönüllü olma, kafirlere karşı şedid, kafirlere karşı kibirli, kafirlere karşı sert olma.
Ve o tuzluya düşme. Orada normalde o kimsenin nefis meratiplerinde, nefis meratiplerini geçmek için çileye girme. Nefis meratiplerini yürümek için o kimsenin imtihanlara sabretmesi, o insanlardan gelen eziyetlere sabretmesi, lafa küfe, eziyete sabretmesi ve böylece o arınmayı, o temizliği, o safiliği yakalamak için seyr-i sülûka girmesi ve o seyr-i sülûkla ne yaptı? O kimse tuzlaya düştü. Tuz ne? Tuz hem temizleyen hem koruyan bir maddedir. Turşu kurarsınız tuzla. Zeytin kurarsınız tuzla. Zeytini normalde olgunlaştıran nedir? Tuzdur. Turşu kurarsınız, turşuyu muhafaza eden nedir? Tuzdur. Tuz muhafaza eder. Tuz olgunlaştırır. Tuz semazeni de olgunlaştırır. Semazeni de terbiye eder. Semazeni neyle terbiye ederiz? Tuzla. Ayak terbiyesi, gönül terbiyesi, vücut terbiyesi, akıl terbiyesi. Tuza basar semazen. Yarılır çivinin üzerinde ayağı. Kan revan olur. Semazen ona bakmaz. O çünkü semada sevgiliyle bir kelam olsun dahi görüşmenin, bir bakış dahi yakalamanın yolundadır. Ve öyle bir an bekler semazen, sema boyunca. O sevgiliyle bir an olsun fısıldaşmak, o sevgililer sevgilisiyle, o padişahlar padişahıyla bir an olsun göz göze gelmek, bir an olsun kalbine çak diye hızlıca bir tecelliyat bekler. Semazen onun peşindedir. Semazen ayağı o kadar kalkmış, kolu bu kadar kalkmış, ona bakmaz. Semazen tuzun üstünde, tuzun acısından geçer. Tuzun üstünde, tuzun ızdırabından geçer. Bu dünyadan geçer semazen. Bu dünyada değildir. O cisimden de kurtulmuştur. Öyle bir sema eder, o artık ilahizenin hangi ilahi okuduğunu duymaz. O gudümzen hangi gümteki vurdu onu duymaz. Onu hissetmez. Ayaklarını hissetmez. Kollarını hissetmez. Vücudunu hissetmez. O artık ayrı bir seyr-i sülûk yoluna girmiştir. O yolda acıyı hissetmez. O yolda alkışı hissetmez. O yolda temannayı hissetmez. Onda bir tek, bir tek vuslat Özlemi vardır. O sevgiliyle bir an olsun cemalleşmek vardır. İşte seyr-i suluktaki sufi arınma yolunda, safiliği yakalama yolunda bir üstada, bir mürşid-i kamile intisap etmiştir. O yoldaki bütün tecelliyatı yaşamak ve o mirası geleceğe aktarma derdindedir. O yüzden o Tuzla'ya düşmüştür. Tuzla'ya düşmekten büyük mutluluk duyar. Çünkü nefsini terbiye edecek, nefsini pak ederekten Allah'a yakinliğini de yakinliğini kuracak. Ve tabiri caizse Allah katından nimetlenecek. Onun işi yolu odur.